Evet değerli dostlar, diğer bir konuda biz sık sık sorarız. Çarşı, pazarda, sokakta, caddede, mahallede. Yaşam, geçim, ekonomi nasıl diye soruyoruz. Çok az sayıda insan, o da siyasi destek verdiği parti yıpranmasın diye iyi diyor ama akabinde konuşturduğunuzda ya iyi değil ama ne yapalım gibi sözler söylüyor. Gerçekten şu an ben bunu söylerken iktidar partisini zora sokmak, muhalefeti üste çıkarmak maksadıyla söylemiyorum. Zaten iktidar partinin milletvekilleri, bakanları, mensupları da bunun farkında. Zaman zaman kendileri de söylüyorlar. Biz de farkındayız, biz de sıkıntı problemi görüyoruz diyorlar. Daha önce ifade ettim. Yaptığım bir sokak röportajında bir vatandaş dedi ki ben on dört buçuk lira maaş alıyorum. Ben belirli sebeplerle ev alamadım. Kiracıydım. Maaşım kiranın çok altında kaldığından dolayı şu an sokakta kalıyorum. Ben de demiştim ki peki otuz beş yıl çalışmışsınız. Neden bir ev almadınız? Ya on altı milyon emekli var. on beş milyonu almış, bir milyonu almamış olsun. Ben de onların içindeyim. Bu sistemin, bu devletin, bu hükümetin benim gibi insanlarda düşünmesi gerekmez mi? Ben daha önce maaşımın yüzde on beşini kiraya verirken diğer yüzde seksen beşiyle yarı aç yarı tok geçinebiliyor iken bugün maaşımın tamamı kiranın yarısına yetmiyor. Nas deyip faizi sekiz buçuğa düşürüp yıllarca ülkeyi perişan eden hiçbir suç yok dedi. Ben de aynısını söyleyeyim. Şu an gerçekten ekonomi çok iyi değil. Bakın Zeytinburnu tekstil bölgesi, Merter tekstil bölgesi. Kaç kişiyle görüşürsem görüşeyim diyorlar ki Mısır'a, Bangladeş'e, Kore'ye ve başka ülkelere kaydı. Neden diyorum? Diyorlar ki bizde hayat pahalı olduğundan dolayı bin dolardan aşağı biz tekstil işçisi çalıştıramıyoruz. Ancak Mısır'da yüz elli dolara çalışıyorlar. Dolayısıyla bütün firmalar oraya aktardı. Tekstilde el emeği yoğun bir iş olduğundan dolayı çok sayıda işsiz kaldı. Bu bir sorun, bir sıkıntı. Keşke ben ekonomi çok iyidir, her şey güllük gülistanlık diyebilsem. Ekonomi iyi değil, sıkıntılarımız var, problemlerimiz var derken bir daha belirtmek istiyorum. İktidarı küçük düşürmek, yermek, zora sokmak maksadıyla söylemiyorum. Yaptığım sokak röportajındaki insanlarımızın bana aktardıklarını aktarıyorum. Bu ekonominin bir an önce düzeltilmesi lazım. En düşük emekli bile maaşının yüzde on beşiyle kira ödeyebilmeli. Diğeriyle de yarı aç yarı tok geçinebilmeli. Şimdi hemen diyecekler sanki eskiden emeklinin durumu çok mu iyiydi? Evet, çok iyi değildi. Bir gün antrikot, bir gün büftek yemiyordu ama en azından maaşının tamamı da kiraya gitmiyordu. Bunlar hepimiz biliyoruz. Bu çok eski değil. dört yıl önceye gittiğin zaman aldığı maaşın yüzde on beşi kiraya yetiyordu. Diğerini de bir şekilde geçiniyordu. Ama bugün ne yazık ki beş milyon yakın emeklinin maaşı kiranın yarısı değil. Dolayısıyla bunların bir an evvel düzeltilmesi lazım.